Merhaba değerli 4. sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle 4. sınıf sosyal bilgiler 1. dönem 2. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk sorularla başlayalım. Birinci soru, nüfus cüzdanında yer alan bilgilerden hangisi kardeşimizle asla aynı olamaz? A. Anne adımız tabii ki aynıdır. B. Baba adımız aynıdır. C. Doğum tarihimiz tabii ki ikiz kardeşimiz olursa doğum tarihimiz de aynı olabilir. Ama Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaramız bu asla ikiz bile olsak, 300 bile olsak aynı olamaz arkadaşlar. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi duygusal bir özelliktir? A. Saçlarımızın rengi. Bu fiziksel özelliktir. B. Sinirli olmak. Evet, bu bir duygusal özelliktir. C. Ela gözlü olmak. Yine fiziksel özelliktir. Kısa boylu olmak yine bu da fiziksel özelliktir. 3. Milli mücadelede halkın göstermiş olduğu başarı ve kahramanlıklardan dolayı 3 şehre TBMM tarafından ünvanlar verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu şehirlerden değildir diyor. A. Antep, B. İzmir, C. Maraş, D. Urfa. Şimdi arkadaşlar bu 3 şehre TBMM tarafından ünvanlar verilmiştir. Antep'e Gazi ünvanı, Maraş'a Kahraman ünvanı ve Urfa'ya da Şanlı ünvanı verilmiştir. Yani Gaziantep, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa olmuştur. Ama İzmir'e herhangi bir şekilde bir ünvan verilmemiştir. 4. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İtilaf Devletleri imzalanan antlaşma sonucunda bu devletler yurdumuzu işgal etmeye başlamışlardır. Yukarıda anlatılan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Mondros Ateşkes Antlaşması, B. Lozan Antlaşması, C. Mudanya Ateşkes Antlaşması, D. Gümrü Antlaşması. Şimdi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan antlaşma tabii ki 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Lozan Antlaşması Mudanya'dan sonra imzalanmıştır. Yani Mudanya ve Lozan Antlaşması Kurtuluş Savaşı'ndan sonra imzalanmıştır. Gümrü Antlaşması da yine Kurtuluş Savaşı döneminde Doğu Cephesi'nde imzalanan bir antlaşmadır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. 5. Aşağıdakilerden hangisi Antep savunmasında önemli yeri olan kahramanımızdır? A. Şahin Bey, B. Ali Saip Bey, C. Sütçü İmam, D. Nene Hatun. Şimdi arkadaşlar özellikle Antep deyince aklımıza Şahin Bey gelmeli. Şahin Bey komutasındaki Kuvayi Milliye Birlikleri düşman kuvvetleriyle, yani özellikle Fransızlarla mücadele etmiştir ve Şahin Bey de burada maalesef şehit düşmüştür. O yüzden cevabımız A seçeneği.
6. Uydular sayesinde yerimizi tam olarak bulmaya yarayan küresel yer belirleme sistemi aşağıdakilerden hangisidir? A. GPS, B. Pusula, C. Kroki, D. Harita. Tabii ki küresel yer belirleme sistemine GPS denilmektedir. O yüzden cevabımız A seçeneği arkadaşlar. 7. Aşağıdakilerden hangisi beşeri unsur değildir diyor. Beşeri yani insan eliyle, insan emeği sonucu ortaya çıkan unsurlardır arkadaşlar. Şimdi köprü insan emeği sonucu ortaya çıkmıştır. Okul yine insan unsuru olarak ortaya çıkmıştır. İnsan emeğiyle yapılmıştır. Ama göl değildir arkadaşlar. Göl nedir? Doğal bir unsurdur. Yani kendiliğinden oluşan bir unsurdur. Yine baraj da insan emeği sonucu ortaya çıkmıştır. Beşeridir. Cevabımız C seçeneği. 8. Milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a gelen Atatürk buradan sonra 3 şehirde daha toplantılar yapmıştır. Aşağıdakilerden hangisinde bu üç şehrin ismi doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk önce tabii ki Samsun'a gelmektedir. Samsun'dan sonra Havza'ya geçip Havza Genelgesi'ni yayınlamıştır. Daha sonra Amasya'ya geçip Amasya Genelgesi'ni yayınlamıştır. Oradan Doğu Anadolu bölgesinde toplanan Erzurum Kongresi'nde açılış konuşması yapmıştır. Erzurum Kongresi diyelim. Ve tabii ki sonra da Sivas'a geçip Sivas Kongresi'ni yayınlamıştır. Tabii ki burada Samsun'dan sonra dediği için cevaplarımıza baktığımızda Havza yoksa Havza'yı geçiyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla Amasya, Erzurum ve Sivas olmalı. Hemen baktığımız zaman Amasya, Erzurum ve Sivas A seçeneğinde var. Cevabımız Adana. 9. Kurtuluş Savaşı'nda aşağıdaki devletlerden hangisi ile savaşmadık deniliyor. Şimdi Kurtuluş Savaşı'nda 3 tane cephemiz var. Biri Doğu cephesi, biri Güney cephesi, biri de Batı cephesi arkadaşlar. Doğu cephesinde Ermenilerle savaşıyoruz. Güney cephesinde özellikle Fransızlar ve tabii ki bir de Ermenilerle de mücadele etmiş oluyoruz. Yine Batı cephesinde ise Yunanlarla mücadele ediyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman Yunanlar, Fransızlar ve Ermeniler tabii ki İtalyanlarla mücadele etmiyoruz. İtalyanlarla Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti tarafından mücadele olmuştur. 10. İsmet İnönü ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir? A. Batı cephesinde savaşmıştır. Doğru arkadaşlar. B. Lozan görüşmelerine Türkiye'yi temsil etmiştir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. C. İlk Cumhurbaşkanıdır. Hayır arkadaşlar. İkinci Cumhurbaşkanıdır. İlk Cumhurbaşkanımız kimdir? Tabii ki Atatürk'tür. Mustafa Kemal'dir.
İnönü Savaşları'nda komutanlık yapmıştır. Evet arkadaşlar, 1. İnönü ve 2. İnönü Savaşları'nda komutanlık yapmış ve başarılı olmuştur. Savaşlarda kazanmıştır. O yüzden bu da doğru, cevabımız C seçeneği. 11. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde en çok can kaybına yol açan doğal afettir? Şimdi arkadaşlar en fazla dediği için en fazla sel değil, çığ değil, fırtına değil, tabii ki depremdir. Yalnız depremde de deprem insanları öldürmüyor. Deprem can kaybına sebep olmuyor arkadaşlar. Depreme karşı aldığımız tedbirsizlikler, yani sağlam bina yapmayışımız, önlemler almayışımız, bunlar daha fazla can kaybına sebep oluyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. 12. Mustafa Kemal Paşa'ya hangi savaştan sonra gazilik unvanı ve mareşallik rütbesi verilmiştir? 1. İnönü, 2. İnönü, Sakarya Savaşı ve Trablusgarp. Arkadaşlar şimdi 1. İnönü ve 2. İnönü zaten İsmet Paşa, İsmet İnönü tarafından yapılmıştır. Burada Mustafa Kemal görev almamıştır. Trablusgarp Savaşı'nda görev almıştır gönüllü olarak. Ama burada herhangi bir şekilde bu rütbeleri almamıştır. İtalyanlara karşı savaşmıştır. Ve tabii ki Uşi Antlaşması sonrası da Trablusgarp'ı İtalyanlara teslim etmiştir. Aslında ilk başarıdır fakat daha sonra Balkanlarda 1. Balkan Savaşı'nın patlak vermesi sonucu Trablusgarp'ı mecburen terk etmek zorunda kalmıştır. Ama Sakarya Savaşı milli mücadelenin en önemli savaşlarından biridir. 22 gece 22 gündüz süren bir savaştır. O yüzden de bu savaşta gazilik unvanı ve mareşallik rütbesini almıştır. Cevabımız C seçeneği. 13. 1. Yemek yeme, 2. Tatile gitme, 3. Sinemaya gitme, 4. Doktora gitme, 5. Oyun oynama. Yukarıda verilen hangileri sosyal ihtiyaçlarımızdandır? Şimdi yemek yeme bizim temel ihtiyaçlarımızdandır. Yine hastalandığımızda doktora gitme de temel ihtiyaçlarımızdandır. Ama tatile gitme, sinemaya gitme, oyun oynama, bunlar keyfiyetle, yani zorunlu olmadan yaptığımız sosyal ihtiyaçlarımızdır. O yüzden cevabımız 2, 3 ve 5'in olduğu, yani cevabımız B seçeneği. 14. Milli mücadelemiz aşağıdaki olaylardan hangisiyle başlamıştır? A. TBMM'nin açılması ile. Hayır arkadaşlar. B. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle. Değil arkadaşlar. C. Mudanya Ateşkes Antlaşması ile. Hayır arkadaşlar. Bu en sonunda yapılan antlaşmadır zaten. D. Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da İstanbul'dan Samsun'a gelmesi ve Samsun'a çıkması ile doğru arkadaşlar. 15. Milli mücadele sırasında ordumuz cephede savaşırken cephe gerisinde kadınlar kağnılarla mermi taşıdılar. Askerlerin ayakları üşümesin diye çorap ördüler. Bu durum için aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
A. Kadınlar savaştan korktukları için cepheye gitmemişlerdir. Hayır arkadaşlar. Savaştan korksalar zaten cephe gerisinde askerlere çorap örmezler. Böyle bir şey yoktur arkadaşlar. B. Savaşta milli dayanışma yaşanmıştır. Kesinlikle kadınlarımızın hakları asla ödenemez arkadaşlar. C. Milli mücadelede herkes elinden geleni yapmıştır. Evet, kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla. Ve D. Kadınlar savaşan askerlere yardım etmişlerdir. Kesinlikle sırtlarında mermi taşıyarak, bir kolunda çocuğu, bir kolunda mermi, bu şekilde ordumuza destek olmaya çalışmışlardır. Ama savaştan asla korkmamışlardır. Cevabımız A seçeneği. 16. Çevremizde bulunan doğal unsurlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Doğal dediğimiz kendiliğinden oluşanlar yani. A. Yollar ve köprüler. Evet arkadaşlar, bunlar doğal değildir. Bunlar beşeridir. Ama göller, ırmaklar doğaldır. Dağlar, tepeler doğaldır. Ormanlar ve bitkiler tabii ki doğaldır. Kendinden yetişir, kendinden oluşur. Ama yollar, köprüler nedir? Bunlar beşeridir. 17. Hava durumu tahminlerini yapan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki hava durumu deyince arkadaşlar aklınıza meteoroloji gelsin. Dolayısıyla Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü, yani cevabımız Adana. 18. Aşağıdaki oyunlardan hangisi geçmişte ve günümüzde oynanan çocuk oyunlarından biridir? A. Saklambaç oyunu, B. Tablet oyunu, C. İnternet oyunu, D. Bilgisayar oyunu. Tabii ki tablet, internet ve bilgisayar çağımızın oyunlarıdır ama saklambaç geçmişten beri hala da şu anda oynanan bir oyundur. 19. Aşağıdaki hangisi yön bulmada kullanılan doğal yöntemlerden biri değildir? Pusula, kutup yıldızı, güneş ve yosunlar. Şimdi arkadaşlar kesinlikle yön bulmada doğal yöntem olarak kutup yıldızı kullanılır. Yosunlar kullanılır ve tabii ki güneş kullanılır. Ama pusula da kullanılır fakat bize doğal yöntemi sorduğu için pusula bir doğal yöntem değildir. Pusula bir teknik alettir. O yüzden cevabımız A seçeneği. 20. ve son soru arkadaşlar. Kısa süreli yani bir gün, bir hafta gibi olan atmosfer olaylarına ne denir? Yukarıda boş bırakılan alana aşağıdaki hangisi yazılmalıdır? A. İklim, B. Sıcaklık, C. Hava durumu, D. Hava olayı. Şimdi arkadaşlar kısa süreli derse kesinlikle hava durumu aklınıza gelsin. Ama uzun süreli derse o zaman da aklınıza ne gelecek? Kesinlikle iklim gelecek. Yani ikisini birbirinden ayıran kısa süreli hava durumudur. Uzun süreli iklimdir. O yüzden cevabımız tabii ki C'dir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Sınavımızda başarılar diliyorum. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.